Aslan, tanıtılmaya ihtiyaç duymayan bir yaratık. Kükremesi çağlar boyunca yankılanır, güç ve görkemin simgesidir. Dünyada çok az hayvan böyle bir saygı, böyle bir hayranlık uyandırır. Altın rengi kürkleri savanla mükemmel bir uyum içindedir. Varlıkları görülmelerinden çok önce hissedilir. Aslan sadece bir hayvan değil, bir ikon, bir kral, yaşamın karmaşık dokusunda hayati bir ipliktir. Bu video aslanların büyüleyici dünyasına dalıyor. Onların yaşam döngüsünde savunmasız yavrulardan görkemli yetişkinlere kadar bir yolculuk yapacağız. Sosyal yapılarını, avlanma stratejilerini ve hızla değişen bir dünyada karşılaştıkları zorlukları keşfedeceğiz. En önemlisi, onların korunmasının sadece asil bir amaç değil, gezegenimizin sağlığı için bir gereklilik olduğunu keşfedeceğiz. Aslanlar, dünyanın çeşitli yaşam alanlarında bulunan dikkat çekici derecede uyumlu yaratıklardır. Ancak gerçek krallıkları savandır. Afrika'ya yayılan bu uçsuz bucaksız otlaklar, bu tepe yırtıcıları için mükemmel avlanma alanları sağlar. Savanın açık ovaları avlar için çok az koruma sağlar. Bu da aslanların hedeflerini takip edip pusu kurmaları için idealdir. Dağınık ağaçlar kavurucu güneşten bir mola yeri sağlar ve aslanların bölgelerini incelemeleri için stratejik gözetleme noktaları olarak hizmet eder. Afrika aslanlarla özdeşleşmiş olsa da, Hindistan'ın Gir Ormanı'nda küçük ama önemli bir nüfus varlığını sürdürüyor. Kuru, yaprak döken bir orman olan bu eşsiz yaşam alanı, Asya aslanının son sığınağıdır. Bu ortama uyum sağlayan Asya aslanları, Afrika'daki akrabalarından biraz daha küçüktür ve daha az belirgin bir yeleğe sahiptir. Bir aslan yavrusunun hayatı bir tutam tüy ve savunmasızlıkla başlar. Yeni doğan bu yavrular gözleri kapalı ve tamamen annelerinin bakımına muhtaç bir şekilde dünyaya gelirler. Kör ve çaresizdirler. Tamamen annelerinin bakımına muhtaçtırlar. Anne aslan yavrularını korur ve onları besler. Bu süreçte yavruların hayatta kalma şansını artırır. İlk birkaç hafta vahşi doğada hayatta kalmak için ihtiyaç duyacakları gücü geliştirerek ve anne sütüyle beslenerek kardeşlerinin arasında yuvalanarak geçer.
Bu dönemde yavruların bağışıklık sistemleri güçlenir ve annelerinin sıcaklığıyla güvende hissederler. Yaklaşık 6 haftalıkken yavruların gözleri açılır ve merak ve tehlike dolu bir dünya ortaya çıkar. Bu yeni dünyayı keşfetmeye başlarlar, her şey onlar için yenidir ve öğrenilecek çok şey vardır. Çevrelerini keşfetmeye başlarlar, oyunları izleyenleri büyüler. Oyun, yavruların sosyal becerilerini geliştirmeleri ve avlanma yeteneklerini pratik etmeleri için önemli bir araçtır. Bu dönem, annelerinden ve diğer sürü üyelerinden hayati yaşam becerilerini öğrendikleri için gelişimleri için çok önemlidir. Yavrular, avlanma tekniklerini ve sürü içindeki sosyal hiyerarşiyi öğrenirler. Yaklaşık 6 aylıkken, yavrular anne sütünü av ganimetleriyle destekleyerek et yemeye başlar. Bu, onların diyetlerinde önemli bir değişikliktir ve büyümeleri için gerekli olan proteinleri sağlar. Deneyimli avcıların gözetiminde avlanma becerilerini geliştirerek avlara kademeli olarak daha aktif katılırlar. Bu süreçte avlanma stratejilerini ve takım çalışmasını öğrenirler. 2 yaşına geldiklerinde genç aslanlar yetişkin olarak kabul edilir. Bu dönemde fiziksel olarak güçlenirler ve sürüdeki rollerini daha iyi anlarlar. Dişiler genellikle sürülerinde kalırken, erkekler genellikle kendi bölgelerini ve sürülerini kurmak için göçebe bir yolculuğa çıkarlar. Bu, onların bağımsızlıklarını kazandıkları ve kendi ailelerini kurdukları bir dönemdir. Aslanlar, tüm kedi türleri arasında en sosyal olanıdır. Bu büyük kediler, karmaşık sosyal yapıları ve güçlü aile bağları ile bilinirler. Hayatta kalmaları için gerekli olan, karmaşık bir sosyal yapı olan sürüler halinde yaşarlar. Sürü, aslanların avlanma, savunma ve yavrularını büyütme gibi hayati görevleri paylaşmalarını sağlar. Bir sürü genellikle akraba dişilerden, yavrularından ve bir veya iki yetişkin erkekten oluşur. Bu yapı, aslanların birbirlerine olan bağlılıklarını ve dayanışmalarını güçlendirir. Dişiler, avlanma, yavruları büyütme ve bölgelerini savunma sorumluluklarını paylaşarak sürünün çekirdeğini oluşturur. Bu işbirliği, sürünün hayatta kalma şansını artırır.
Genellikle kız kardeşler veya anneler ve kızları olan bu dişiler arasındaki bağ inanılmaz derecede güçlüdür. Birbirlerine olan bu bağlılık, sürünün dayanıklılığını ve uyumunu sağlar. Etkileyici yeleleriyle erkekler, sürünün koruyucularıdır. Yeleleri sadece bir süs değil, aynı zamanda güç ve sağlık göstergesidir. Bölgelerini devriye gezer, rakipleri uzaklaştırır ve yavruların güvenliğini sağlarlar. Erkeklerin bu koruyucu rolü, sürünün devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Erkekler ayrıca genlerini bir sonraki nesle aktararak üremede de önemli bir rol oynarlar. Bu, sürünün genetik çeşitliliğini ve sağlığını korur. Sürü içinde net bir hiyerarşi vardır. Her aslanın belirli bir rolü ve yeri vardır. Kalın, koyu renkli yelesiyle kolayca tanınan baskın erkek en yüksek rütbeye sahiptir. Bu erkek, sürünün lideri olarak kabul edilir. Sürünün, soyunun gücünü ve sağlığını sağlayarak yiyecek ve eşlere öncelikli erişime sahiptir. Bu, sürünün genel refahını ve devamlılığını garanti eder. Aslanlar, avlanmak için mükemmel şekilde adapte olmuş tepe yırtıcılardır. Onların avlanma yetenekleri, doğanın en etkileyici gösterilerinden biridir. Güçlü vücutları ani hız patlamaları yapabilir, keskin pençeleri müthiş silahlardır. Bu özellikler, avlarını yakalamak için mükemmel bir kombinasyon oluşturur ve dişleri ezici bir ısırık verebilir. Bu dişler, avlarını etkisiz hale getirmek için mükemmel bir araçtır. Aslanlar, avlarını alt etmek için gizlilik ve stratejiye dayanan pusu yırtıcılarıdır. Onlar, avlarını yakalamak için sabırla beklerler. Genellikle geceleri veya şafak ve alacakaranlığın serin saatlerinde avlanırlar. Çünkü bu zamanlar avlanmak için en uygun zamanlardır. Karanlığın veya uzun otların örtüsünü kendi avantajlarına kullanırlar. Bu, onların avlarını daha kolay yakalamalarını sağlar. Bir grup halinde avlanan dişi aslanlar, avlarını yere sermek için birlikte çalışırlar. Bu işbirliği onların avlanma başarılarını artırır. Bazı dişi aslanlar avı pusuya yatmış, atlamaya hazır diğer sürü üyelerine doğru kovalarlar. Bu strateji avlarını yakalamak için etkili bir yöntemdir. Koordineli çabaları, sürünün hayatta kalması için hayati önem taşıyan daha yüksek bir başarı oranı sağlar. Bu, onların hayatta kalma şansını artırır. Onlarınki israf dolu bir dünya değildir. Her av, sürünün hayatta kalması için önemlidir. Bir av yapıldıktan sonra sürü birlikte ziyafet çeker. Bu da onların bağlarını güçlendirir. Hiyerarşi ilk kimin besleneceğini belirler. Bu, sürünün düzenini korur.
Bu, en güçlü üyelerin iyi beslenmesini, sürüyü koruyabilmesini ve devam eden başarısını sağlayabilmesini sağlar. Aslanların bu stratejileri, onların doğadaki en etkileyici avcılardan biri olmasını sağlar.